Rüyalar sırasında beyin aktivitesi nedir? Uyku sırasında e, temel e, sorunlardan birisi de beynin hangi bölümünün rüyaların video işitsel deneyimi tetiklediğidir. Uyanma sırasında zihnin iç imgelerinin çoğu beynin ön tarafından lateral prefrontal kortekste yani L P F C tarafından kontrol edilir. Akıl yürütme, planlama ve strateji oluşturma, e, hafızada depolanan nesneleri yeni kombinasyonlar halinde bir araya getiren bu L F C tarafından yürütülen yapıcı hayal gücünün sonuçlarıdır. Hayal gücü yani. R E M uykusu sırasında ancak e, bu kısım aktiftir, inaktiftir. Dahası yani e, lateral prefrontal korteks L P F C yani R E M uykusu sırasında aktif L P F C yani lateral frontal korteksin e, hasarında kişiler rüyaları hiç değişmez. Bu da rüyayı kontrol etmediğini doğrular. Yani rüya kontrol edilmiyor. Derin, yavaş dalga uykusu sırasında görüntüler uzun süreli hafıza konsolidasyonu sürecinde öncelikle hipokampus tarafından yönlendirilir. Ağırlıklı olarak R E M uykusu rüyalarında görülen nesnelerin rastgele yeni kombinasyonu olmadan oldukları gibi olayların anılarını içerir. Bununla birlikte R E M uykusu sırasında neokorteks ve hipokampus arasında iletişim yüksek seviyede bozulur. Uyanmada olduğu gibi hipokampus yavaş dalga uykusunda olduğu e, tarafından gö-